Kardeşim velezzalin z'ye benzetmek kesin yasak. Tehlikeye girer.
Evet.
Yani velezza z var ya, z harfi. Ona benzetmek çok tehlikeli olur. Yaklaşmak bile doğru değildir. Vela do, do. Daha sağlamdır. Uygundur. Bütün avam onu Kur'an'ın talim edememiş, hafız olamamış kişiler tarafından vela do diye yapılır. Vela za, z'ye yakın düşmek, tekrar ediyorum, tehlikeli olur. Onun için biz ne yapalım? Biz imamlar velal, velal bizim için zor. Tam meharici yapacağız. Yapmamız gereklidir. Fakat diğer işte vela do, vela do yapabiliyor. Bu da caizdir. Arap tatı derler buna. Arap tatı öyle çıkarır. Evet, bu kadar.
Yani hoca olmayan, hafız olmayan veleddallin dese yeterli.
Evet, evet. Vela da, de, dal demesin de biraz biraz koyu yapsın.
Veleddallin. He. Veledda. Biraz kalın.
Vela do.
Kalın.
Tamam, yeter.
Veleddallin. Anladım.